Sart Çayı Efsanesi. Sart Çayı olarak isimlendirilen Paktolos, İlk Çağ Anadolu'sunun en güzel efsanelerinden birine kaynak olmuştur. Latin şair Ovidius'un anlattığı bu efsaneye göre Tanrı Dionysos sarhoş bir satire yardım ettiği için Frig kralı Midas'a ödül olarak her dokunduğunu altın yapma özelliğini verir. Bir süre sonra yediği yemek ve içtiği su bile altın kesildiği için aç kalan, üstelik sevgili kızı bile bir altın heykele dönüşen Midas, Tanrı'ya yalvararak kendisini eski haline getirmesini, bu güçten arındırmasını ister. Dionysos'un bunun için krala önerdiği yol, Paktolos çayının kaynağında yıkanmasıdır. Midas, Tanrı'nın buyruğunu yerine getirerek zenginlik hırsından kaynaklanan bu beladan kurtulur ama Paktolos o gün bugündür Timolos Dağı'ndan Sart Ovası'na altın tanecikleri taşır. Lidya'nın altın zenginliği milattan önce yedinci yüzyılda Arkilokos'tan başlayarak Bizanslı Zetsez'e kadar birçok eski çağ yazarı tarafından anlatılmıştır.